Efendim hoş geldiniz. Sağlık Olsun programındayız. Tarsus'tan hepinize sevgiler, selamlar. Bu akşam e, yine çok değerli bir e, program olacak. Çok değerli konuklarımız var. Eminim siz de benim kadar heyecanlanacaksınız bu akşam. Hep konuşuyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz. Yıllardır e, sizlerle bu konunun sohbetini yapıyoruz. Tarsus'ta müthiş bir tarihi eser var. E, Gözlükule Höyüğü diyoruz oraya. Böyle insanlar e, yerleşmeye başladığı günden bu yana orada yerleşim olmuş. Orada insanlar yaşamış. Biz on bin yıllık diyoruz Tarsus'umuz. Orada yaşamın başladığı yer. İşte şimdi bilim adamları Boğaziçi Üniversitesi'nden e, orada bir kazı yapıyorlar. E, her yıl e, bir süre boyunca bir ay, bazen bir buçuk ay Tarsus'a geliyorlar. Çok değerli çalışmalar yapıyorlar. Biz de bu sefer yine onları ağırlamak istedik. Tarsus'taki o yoğun tempolarında stüdyomuza konuk etmek istedik. Ee, hep birlikte sohbet edeceğiz. Hemen ben Aslı Hocam'a dönmek istiyorum. Aslı Hocam, tüm ekip adına size hoş geldiniz demek istiyorum. Ee, Profesör Doktor Aslı Özyar, Boğaziçi Üniversitesi'ndensiniz. Bu akşam böyle tüm ekip ne yapıyor, nelerle uğraşıyorsunuz, Tarsus'umuzun ne değerleri var onları konuşacağız sizinle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim bizi davet ettiğiniz için. Ee, bu sefer çok kalabalık bir ekip geldik.
Evet, müthiş görünüyorlar.
Bütün ekibimiz değil, daha da kalabalığız ama buradaki sandalye sayısı kadar geldik.
Evet.
<clears throat> Ee, size arzu ederseniz önce ekibimizi tanıtalım. Burada kaç kişi geldiğimizi, değil mi?
Evet. Çok seviniriz. Herkesi bir görmüş olalım.
Evet. Ee, ekranda galiba gözüküyor şimdi. Ee, bir kere önce ortadaki meslektaşımı tanıtmak istiyorum. Kazıları beraber yürüttüğümüz üniversitemizden yardımcı doçent doktor, kazı başkan yardımcımız Elif Ünlü Hoca. Ondan sonra onun sağında ve solunda da Tarsuslu iki arkadaşımız var, bizimle çalışan. Ee, Fatma Hanım yıllardır bizimle çalışıyor. Fazilet Hanım ise bu yıl bize katıldı. Bizi hep seyrede seyrede demiş ki ben çok çalışmak istiyorum. Ee, onlar Tarsuslular, evet, ve de, yani Fatma Hanım hatta demirbaş sayılıyor bizde.
Onlar Tarsuslular değil mi?
O kendisi anlatacak ne yaptığını.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ondan sonra iki yanına doğru açılacak olursak e, e, Zach, Zekeriya da diyebiliriz. E, Amerika'da Bryn Mawr College'dan gelen bir doktora talebesi.
Ekranın sağında ön sırada oturan arkadaşlarımız. Evet.
Evet, ondan sonra daha önce bu e, Tarsus'un merkezindeki Gözlükule Höyüğü kazan Amerikalı ekibin e, ait olduğu üniversitenin e, bugünkü öğrencilerinden, yani tarihi bir bağlantı var. Onun hemen yanında, onun solunda oturan e, hanım e, Raya. Raya da aynı okulda lisans öğrencisi. E, Amerika'da okuyor fakat Estonya'dan oraya gitmiş. E, birazcık böyle çok farklı ülkelerden e, insanların uluslararası bir ekibimiz var.
Evet, uluslararası bir ekip oldu.
E, bu tarafa geçecek olursak Fazilet Hanım'ın yanında oturan ise e, Sasha. O da yine Amerika'daki aynı okulda lisans öğrencisi. E, Sasha'nın yanında Onur oturuyor. Onur e, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden e, harita mühendisi.
Onur, bir el, el sallar mısın ekranda e, kalabalık görüntü içinde?
Evet.
<laughs>
E, şu anda gözüküyorlar mı bilmiyorum ama.
Peki. Ee, evet.
Hah, şimdi. Evet. O, Onur'un yaptığı iş çok kilit bir iş. Onun için o da kendisi size bir iki cümleyle anlatmalı diye düşünüyorum.
Tamam, olur. Birazdan öyle yapalım.
Evet. Üst sıraya geçtiğimiz zaman yine öbür tarafa dönüyorum. Ee, şimdi şu anda ekrandaki Türkan Pilavcı. <laughs> Bir doktora talebesi. Türkan'ı da sizler gayet iyi yakından biliyorsunuz.
Evet.
Bizimle en başından beri çalışan, New York'ta Columbia Üniversitesi'nde doktorasını tamamlamak üzere. Ee, onun solunda oturan e, Ece. Ece de bizimle en baştan beri e, çalışmakta. E, çanak çömleklerin üzerine bir takım yazılar yazıyor. Kendisi açıklayacak ne yazdığını. E, Türkan'ın diğer e, kolunda oturan Nazım. O da çok kilit bir kişi, Onur gibi. E, tek böyle ünik kişilerden <laughs> restorasyon, konservasyon uzmanımız. Konusunda çok tecrübeli. Ee, bizim o da demirbaşlarımızdan diyeceğim. Ee, onun yanında oturan Eren bize ilk defa kazımıza katılıyor. Ee, üniversitemizin, Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi. Aslen psikoloji bölümünden ve fakat bu sene e, bizim bölümün lisansüstü programına kabul oldu. Arkeoloji konusuna yönelmeye karar verdi. Onun yanında Holly bulunuyor. Ee,
Ben yönetmen arkadaş göstersin diye rica edecektim.
evet, evet.
Evet.
Holly ise şu anda ekranda görüyorsunuz sağ üstte. Ee, yine Bryn Mawr College, yani eski Gözlükule kazılarını yapan üniversitede doktorasını tamamlamak üzere. Ee, klasik arkeolog ee, ve bize ilk defa katılıyor ama o da çok önemli bir görev üstlendi kazımızda. O da kendisi anlatacak.
Holly'nin yanında e, Hasan oturuyor. Hasan Tarsuslu e, ve bize çok e, daha önce de katılmıştı çalışmalarımıza. E, onun da kendi söyleyecekleri var, açmalarda yaptığı çalışmalarla ilgili. E, son olarak da e, Agnes aramızda. Agnes ise Belçika'dan bize katılıyor. Demin söyledim belki de galiba, değil mi? Yoksa e, Agnes ise e, seramik uzmanı ve e, çok az çalışılan bir konuda uzman.
Ee,
Onun için çok kıymetli. E, Roma dönemi, geç antik dönem ve e, erken İslami dönemin gündelik e, kullanım seramiklerini, yani sadece süslü, sırlı, şık şeyleri değil de gündelik kullanılanları inceleyip onlardan yaşam hakkında bilgiler edinmeye çalışıyor. Ee, ekibimizi temsilen gelen arkadaşlar böyle.
peki.
Ee, neredeyse bir bu kadar daha evde de bulunuyor şu anda.
Süper. İnşallah onlarla da tekrar bir program yaparız. Şimdi hocam ben bu giriş için çok teşekkür ediyorum. Hakikaten bu kadar değerli bir grubu, e, bilim adamını Tarsus'ta bir arada görmek bizim için de çok kıymetli. E, tüm Tarsuslular, hatta Çukurovalılar olarak da elimizden ne gelirse yapmamız lazım. Şimdi ben şöyle başlamak istiyorum. Tabii bizi izleyen çok sayıda izleyicimiz var. Onlara öncelikle çok kısa sizden Tarsus ve Gözlükule Höyüğü nedir diye bir girişle, ardından da arkadaşlarımız neler yaptıklarını belki kendi seslerinden birer cümle, ikişer cümleyle dinleyelim. Tarsus'taki Gözlükule olayı nedir? Bir kısaca onu özetler misiniz?
Tarsus'taki Gözlükule bir kere Tarsus'un en eski yerleşim yeri. Ee, bunu artık Tarsus'ta yaşayan çoğu insan e, biliyor diye düşünüyorum.
Evet. Bizi izleyenlerin birçoğu da Mersin ve Adana ve internet olduğu için Tarsus dışında da evet.
Ee, tabii tekrarlamakta fayda var.
Hı hı.
Ee, burada bir zamanlar, yani günümüzden aşağı yukarı e, bir iyi kötü dokuz bin yıl önce e, Berdan Nehri'nin kenarına bir köy kuruluyor. Bu Tarsus'un e, yerleşmesi de böyle başlamış oluyor. Hiç kesintisiz bu köyden başlayaraktan günümüze kadar gelen bir e, yerleşim e, sürekliliği var. Ve en son gördüğümüz işte bugün yaşanılan Cumhuriyet dönemi Tarsus'u oluyor. Biz bu höyüğün e, hikayesini merak ediyoruz. En kısa özeti budur. Yani bu köye yerleşen insanlar e, tabii dokuz bin yıl önce yazı olmadığı için, yazılı belge de olmadığı için kimliklerini o anlamda bilemiyoruz.
Süper.
Ama ne iş yaptıklarını insan öğrenebilir. E, aşağı yukarı milattan önce ikinci bin yıldan itibaren yazılı belgeler de başlıyor. O vakit burada yaşayan insanların hangi dilleri konuştuğunu da biliyoruz. Nasıl bir politik e, devlet e, oluşumu içerisinde bulunduğunu bu bölgenin, hangi değişimlerden geçtiğini onları takip edebiliyoruz ama kazı yaparak da bu böyle yazılı belgelerde okuduklarımızı bir de arazide bulduklar, bulduklarımızla Karşılaştırmaya çalışıyoruz. Yani birbirini tutuyor mu? Belki de hiç yazılmayan şeyler bazen buluyoruz. Yani yazıda bir şekilde yazılıyor. Halbuki gerçeğine bakıyorsunuz. Aa, çok farklı şeyler de bulabiliyorsunuz. Onun için bizim için çok ilginç bütün bunlar.
Peki bu tepe olmuş artık değil mi?
Hı?
Bu köyün üst üste yapıla yapıla artık biraz yükselmiş.
Evet. Hem de bayağı, yani ova seviyesinden yirmi metre kadar bir yüksekliği var.
Hı hı.